Merhaba arkadaşlar, ben Andro Oyuncu'dan Berkay. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. üçüncü gecedeydik en son. Bakalım neler, neler olacak. Hemen başlayalım. En son bayağı zorlanmıştık. Şimdi ne olacak? Çok merak ediyorum. Hemen bakalım, o Freddy'de başlamış. Ah, Chica hemen gitti. Bugün çok uğraşacağız ya.
Hello, hello.
Ölme ihtimalimiz de var bugün.
Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant.
Tamam, burada.
Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things are getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you want to and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead.
Pek konuşmamam lazım arkadaşlar. Ses kasmam lazım.
You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Enerji tasarrufu da etmem lazım arkadaşlar. Hı, telefonu kapattı aman. Hadi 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 lütfen. Ama saat bir oldu, enerji de yüzde seksen dört, hadi hadi. Çabucak enerji gidiyor ya. O sıkıntı. Gitmiş. Chica gitti. Tamam, Chica burada. Tamam. İyi durumdayız, tamam. Bakalım. Tamam, burada. Tamam. İyi. Hadi ya. Chica bir git ya şuradan. Ya bir git git abi. Chica git.
Hadi Chica gitti. Ha gitti. Buraya mı geldi? Hayır. Nerede? Tamam burada. Tamam çok güzel, çok güzel. Evet çok iyi. Saat iki oldu. Yüzde, enerji yüzde yetmiş. Hadi. İyi iyi. İyi durumdayız. Nereye gitti Chica? Chica nerede? Tamam Chica mutfağa gitti. Oha Bonnie de gelmiş. Bonnie de gelmiş ya. Yuh. Nerede bu? Chica mutfağa gitti herhalde ya. Evet mutfaktan sesler geliyor. Chica mutfakta. Tamam Chica burada. Bonnie burada. Tamam. İyi durumdayız. Nereye gitti Chica? Bu sefer Bonnie yok. Bonnie nerede? Tam Bonnie burada, Chica gitti şimdi de. Saat üç oldu, enerji yüzde elli. Oha! Şu kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat. Şu kapıyı kapat. Anam Bonnie burada. Dört kişiyle uğraşacağız resmen ya. Şuna bak. Tamam. Allah'ım. Hadi. Burada. Aa Chica gitti. Chica gitti. Tamam Chica da burada. İyi. İyi durumdayız. Tamam. Hadi. yüzde kırk üç. Enerji saat daha üç. Tamam Chica burada. Freddy burada. Şu kapıyı kapat. Chica geldi.
Hadi. Saat dört, enerjinin içine ettiler. Enerjinin içine ettiler. Allah'ım. Of. Hadi. beş ol, beş ol. Çok uzun süre olmuyor ya, bir saat. Chica gitti. beş oldu bir de saat. Tamam, Chica geldi buraya. Tamam. İyi durumdayız. Ya Chica gitti. Saat beş oldu lütfen. Hadi. Tamam, Chica full gitmiş. Tamam, Chica full gitti. İyi. Tamam. Sadece Bonnie var. Tamam hadi. Hadi lütfen altıya dayanmamız lazım. Tamam. Bonnie gitti. Tamam. Enerjini şu an içine ediyorlar. Hadi git ha. Gitti tamam. Ya. Şu kapıyı kapat. Şu kapıdan çok pis korktum ben. Tamam, Bonnie burada. Tamam. Tamam. Ya ne oluyor? Yes be! Yes be! altı oldu. Enerji sıfır kalmıştı, altı oldu. Yaşasın. Evet. Dördüncü geceye geçtik. Dördüncü geceye geçtik. Allah'ım. Allah'ım. Dördüncü geceye geçtik. Evet. Çok mutluyum. Oh. Hiç ölmeden ne oluyor bana? Ne oluyor bana? Dördüncü geceye geçtik.
Ama ne zaman bir sonraki bölümde videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.